Nasılsın Julia? Bakıyorum da gün geçtikçe cehenneme daha da yaklaşıyorsun.
Yatır beni hemşire. Yoruldum.
Gel bakalım şöyle. Evet Julia. Önce seninle konuşacaklarım var. Bak ne buldum. Bunu hatırlıyor musun ha?
Ölü doğdu Rosa. Ölü doğdu Rosa. Bebek ölü doğdu.
Çok tanıdık geldi değil mi?
Rosa
Bebeğime ne yaptın?
öldü. Günah doğumuydu. Bebek öldü.
Şu haline bak. Lanetlenmiş bir zavallısın. Doğruyu söyle. Söyle ki belki biraz olsun günahlarından arınırsın.
Öldü.
Bebeğime ne oldu?
Öldü. Cansız doğdu. Öldü senin bebeğin.
Burada geberip cehenneme gideceksin. Bebeği doğurttuktan sonra haç kolyemi boynumdan koparıp aldığını hatırlıyorum. Nereye götürdün onu? Söyle!
Karnım acıktı. Yoruldum ben.
Doğumu sen yaptırdın. Erkek miydi kız mıydı? Söyle! Tanrı'nın cezası.
Çişim geldi. Çişimi yaptım.
Çişimi yaptım.
Tam layık olduğun gibi bir hayat sürüyorsun işte. Tekrar geleceğim Julia, tekrar. Öleceğin güne kadar sana geleceğim.
Nereye gidiyorsun? Bezimi değiştir hemşire. Hemşire.
Rosa Hanım, iyi misiniz? İyi misiniz? Ne oldu? Konuşturabildiniz mi?
Ne konuşacağım Allah'ım bunayla. Hiçbir şey hatırlamıyor. Ama biliyorum. Yavrum ölmedi.
Ay Şükran abla.
Ne kız Karamuz?
Bak bir fil var burada. Bak görüyor musun?
Ne demek şimdi bu?
Bir ev görünüyor demek. Çok kısa zamanda ev sahibi olacaksın sen.
Deme Arzu ne zaman bak bakayım.
Ay onu ne bileyim ben. Ama çok yakın.
Ay inşallah inşallah. Kurtulsak şu otel köşelerinden. Bir evimiz olsa bahçeli. Şöyle sardunya eksem. Akşam üzerleri çay demlesek, içsek. Ah evi gibi var mı insanın değil mi ya?
Kaç yıldır burada çalışıyorsunuz Şükran abla?
Benim 10 yılı geçti. Hasan'la evlendiğimizden beri işte. Hasan neredeyse 20 yıldır yanında Rosa Hanım'ın. O seviyor otelde yaşamayı. Ama ya ben? Ah Arzu, bir evimiz olsa, kız bir falın çıkarsa.
Oo, bakıyorum yine sarmışsınız muhabbete.
Beni arayan var mı? Arzu?
Yok Rosa Hanım.
Senin de derdin gücün bizimle. Öyle değil mi Rosa Hanım?
Uğraşma kızlarla sen. Bana bir kahve gönder Arzu.
Hemen Rosa Hanım.
Neler çıktı bakalım falda?
Ay Hasan, ama bak bu faldaki ev çıkarsa gerçekten öyle güzel ki.
Efendim?
Nasılsın sultanım?
Yorgundum ama sesin bana iyi geldi. Seni özledim.
Ya ben? Yanımdayken bile özlüyorum seni. Ama merak etme. Birazdan oradayım.
Yemek yedin mi canım? Hazırlatayım bir şeyler.
Vaktim olmayacak. Lütfen toplantı salonunu hazırlat sen.
Böyle emrivakilerden hiç hoşlanmadığımı bilirsin Süleyman. Neden daha önce haber vermiyorsun Allah aşkına?
Hiç kimsenin haberi olmuyor işte. Fena mı Rosa? Birazdan oradayım. Gelince paylarsın, oldu mu? <laughs> Kimse geç kalmasın Esmer. Esmer, beni duymuyor musun?
Ha? Özür dilerim.
Kimse geç kalmasın diyorum. Ayrıca şu baskından sonra daha sıkı bir güvenlik istiyorum. Kuş uçmasın etrafımızda.
Siz hiç merak etmeyin efendim.
Bu toplantının sadece beşimiz arasında olmasını istedim.
Nedenini hepimiz biliyoruz. Şu son baskından dolayı değil mi?
Silah işine gireceğinden hiçbirimizin haberi olmadı Süleyman Bey.
Öyle bir şey yok Nadir. Sadece davet edildiğim için gittim. Öyle bir şey olsaydı bundan hepinizin haberi olurdu.
Sizin sözünüz garantimizdir. Ancak bu baskın istihbaratımızın zayıfladığını mı gösteriyor?
Ya böyle şeyler gelmezdi başımıza önceleri Süleyman. Bir diyeceğin var mı? Ne oldu da emniyetten hiç haber almaz olduk?
Sistemde bir bozukluk olduğu kesin Mahmut. Ama nerede? Bu problemi en kısa zamanda çözmeliyiz. Yoksa her şey kilitlenir.
Ne düşünüyorsunuz?
Galip ihanetinin bedelini ödedi. Ancak hislerim beni yanıltmıyorsa Galip yalnızca bir piyondu. Belki de bir yemdi. Daha büyük bir tehlike var. Hepiniz tüm bağlantılarınızı devreye sokun beyler. Aramızda büyük bir köstebek var. Beyler, toplantı bitmiştir.